Herkese rüzgarlı bir Sydney gününden merhaba. Şu anda Sydney'deyim dedim ama şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki sen Sydney'de oturmuyorsun kardeşim, sen Liverpool'dasın. Sen Prestons'tasın diyecekler. Haklılar. Doğal olarak ben Sydney'e bir saat mesafede uzak bir yerde oturuyorum ama o kadar da ulaşımımız güç olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden hala Sydney'de olduğumu savunuyorum yani. Adım Zeki. Bir hızlıca kendimi bahsedeyim. Çünkü biraz önce bir video kaydettim ve gerçekten çok uzun sürdü. Orada değişik konulara da yer verdik. Vizelere, üniversitelere, iş bulma konusuna, ev problemlerine vesaire. O videoları da bu videonun hemen ardından editledikten sonra yüklemeyi planlıyorum ki böylelikle bütün bilgileri sıra sıra, yani bir Avustralya'da yaşama rehberi olacak şekilde sıra sıra yüklemeyi planlıyorum. Böylelikle buraya gelen herhangi bir kişi acaba ben Avustralya'da olsaydım neyle karşılaşacaktım? Veya buraya gelen kişi Avustralya'dayım, ne yapmam gerekiyor veya bir problemim var, acaba bu problemin çözümü bu kanalda var mı dediğinde bu kanalda bu problemlerin çözümlerini bulabilsin diye hepsini adım adım yüklemeyi planlıyorum. Bu kanalın benim konseptim bu olacak. Zaman zaman tabii konseptte değişiklikler yapabiliriz. Bu tamamen videoların altındaki yorumlar sizlerin isteklerine göre değişecek. Bu arada umarım sesim net geliyordur. İnanılmaz bir rüzgar var. Papağan kardeşim mikrofonumu çalmasaydı, mikrofonum olsaydı şimdi daha kaliteli bir yayın olacaktı ama yapacak da bir şey yok. Neyse, çok uzatmayayım. Çünkü şu an kendimi süre olarak takip ediyorum. 10 dakikayı geçmeden kendimi anlatıp bu videoyu bitirmem lazım. Bazen çenem açıldığında çok konuşuyorum çünkü. Zeki Köse kimdir? Çok Türkiye'deki hayatımdan bahsetmek istemiyorum. Hızlıca geçeceğim. Sivaslıyım. Muhafazakar bir ailede büyüdüm. Doğma büyüme İstanbulluyum bu arada. Yani Sivas'a çok böyle az gidip gelen Sivaslılardanım. Zaten hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz Sivaslılar olarak. Hızlıca geçeyim. Bir biyomedikal mühendisliği mezunuyum. Karabük Üniversitesi. Ondan sonra software developer olarak bir hastanede 2 yıl çalıştım. 2 hafta sonra 2 yıldır Sydney'de yaşıyor olacağım. 2023 31 Ocak'ta geldik. Hatta 29 Ocak'ta geldik. Dolayısıyla 2 hafta sonra 2 yılımız dolmuş olacak burada. Bütün tecrübelerimden en saf şekilde, yalansız bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Acentaların, buradaki Türk patronların, diğer insanların iş durumlarının, Avustralya rüyasının doğrularını, yanlışlarını, her şeyini anlatmaya çalışacağım. Ama önce bir kendimi anlatayım. Hızlıca bu bilgileri kimden aldığınızı öğrenmeniz açısından. Dolayısıyla güvenip güvenemeyeceğinizi siz de karar vermiş olacaksınız.
Ne zaman geldiğimizden bahsettik. Geldiğimiz zamanki yaşadığımız ev problemini nasıl çözdüğümüzü anlatmayacağım. Çünkü dediğim gibi video çok uzun oluyor. Sadece gelir gelmez aşağı yukarı 2 ay bir odada kaldıktan sonra 3 kişi geldik. Üçümüz birlikte bir ev tutup tam bir evin kirasını vererek kendimiz bir evde kaldık. Oda değil de evde kaldık direkt. Tabii bu aşamalar birazcık zor oldu, bağlantılar vesaire, ama bunları da farklı bir videoda anlatarak size orada daha geniş bütün detaylarıyla birlikte anlatmak istiyorum. Çünkü tek bir video sığdırmak tamamen bize bir eziyet olacak. Hangi işlerde çalıştım? İşleri şöyle hızlıca geçelim. İlk gelir gelmez bir ev taşıma işi yaptım. Bu sadece 2 gün sürdü. Sadece geldiğim 3. gün ve 4. gün. 2 günlüğüne bir ev taşıma işine gittik. Yani bu buzdolabından tutun çamaşır makinesine, koltuğuna kadar bir evin taşınmasından bahsediyorum. 3 kişi bir evi taşıyıp başka bir konteynere yerleştirip konteynerden de başka bir eve unloading yapıyorduk. İlk işim buydu. Burada sadece 2 gün çalıştım çünkü inanılmaz ağır bir işti. Yani herkesin yapabileceği, her baba yiğidin yapabileceği bir iş değildi. Ardından hemen plama işine başladım. Plama dediğim iş su tesisatı. Yani Türkiye'de bildiğimiz su tesisatı işinin adı burada plama. Tamamen farklı değil. Çok benzer ama burada genelde bakır kablolar, bakır borular kullanıyorken Türkiye'de plastik borular kullanılıyor. Dolayısıyla buradaki işler birazcık daha pahalı ve yapımı birazcık daha kolay. İşin açığı. Ben çünkü hem Türkiye'yi hem de burayı bildiğim için aşağı yukarı bununla ilgili bir kıyas yapabiliyorum ve inanılmaz pahalı. Çok güzel paralar kazandığımı düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü plama işi yapıyorum dediğimde herkes of doktordan daha çok kazanıyordur falan filan diyor. Rezalet paralar kazandım. 7 ay bu işi yaptım. Ve yapmak zorundaydım. Bu işi yapıyorken ekstra bir iş daha yapmaya başladık arkadaşımla birlikte. Bir kebap shop'un gece temizliğini yapıyorduk. Böyle gece temizliğini yapıyorduk deyip tek seferde bitiriyorum ama inanılmaz bir eziyetti. Yani bir senemizi mahvetmiştir. Bununla ilgili apayrı bir video çıkar. Yani o kadar yoğun bir tempoda çalıştık. Biz 7 ay, 7 aylık programımızı söylüyorum. Gece 3'te kalkıyorsunuz. 6'ya kadar temizliği yapmak zorundasınız. Sabah 6'da işlere dağılıyoruz. 3 gibi geri geliyoruz veya 4 gibi diyelim. Geldin, duş aldın, yemek yedin, okula gittin. 5-9 okul. 9-10 eve geldin, gelemedin, uyudun, uyuyamadın. 10'dan 3'e kadar uyudun, uyudun, uyuyamadın, dinlenemezsin. 3'te tekrar kalkıyorsun.
Müthiş bir yoğunluk 7 ay bu şekilde devam etti. İnanılmaz yorulduk. Maddi manevi yorulduk yani. Belki maddi olarak gerçekten güçleniyor olabilirdik ama çok yorulduk. Tabii bu bize hızlı bir şekilde dediğim gibi odadan eve çıkmamıza, telefonlarımızı yenilememize sebep oldu. Ben o ara herhalde ikinci ayımda ve 2,5 ay olmuştu geleli bir araba aldım. Arabaların ucuz olması da bir yana sonuçta bir para save ediyorsunuz böyle yoğun çalıştığınızda. Bunun da bir katkısı vardı. Bunların hızlı hızlı olmasının tek sebebi iki işte birden çalışıyor olmamızdı. Kendimize çok yüklendik o sıra. Şu anda bu durumdan pişman değilim. Ama o güne dönsem belki yapmayabilirim. Yani bu kadar yoğun çalışmayabilirim. O zamanın heyecanıyla bu çok fazla koymamıştı bize. Çalıştık. Evet, video çok hızlı ilerliyor. O yüzden hemen bütün sorulara <laughs> devam edelim. Hangi vizelerde kaldım? Bu arada 2 yıldır burada olduğum videonun başında söyledim. İlk gelirken tabii ki Subclass 500 yani öğrenci vizesiyle buraya geldik. Hemen ardından bir Covid vizesi denen bir şey patladı. Evet, Covid vizesini çok hızlı açıklıyorum. Covid vizesi burada bir yıl kalıp sınırsız çalışma iznine sahip olduğun ve hiçbir şekilde okula gitmediğin, başvurusu ücretsiz, okullara para vermediğin muhteşem bir vizeydi. Ve ben bu vizeyi bir yıl burada kullandım. Şimdi tekrardan Covid vizesinden öğrenci vizesine yani Subclass 500'e tekrardan başvuru yaptım ve bekliyorum. Macquarie Üniversitesi'nde Master of Data Science için başvuru yaptım. Şu an vizemin onaylanmasını bekliyorum. 4 ay oldu bekliyorum. Herkes ortalama 5-6 ay arasında bekliyor. Dolayısıyla ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Şu an tamamen bir bekleme aşamasındayız. Şu an bridge vizedeyim. Yani bridge vize dediğimiz şey şu. İki vizenin arasında işte sana bir köprü vizesi veriyorlar. Daha biz sana karar vermedik. Sen buralarda takıl gibi bir vize yani işin özü. Bu vizelerle ilgili, acentalarla ilgili de bir videomuz var. Onu da yayınlayacağım. Hemen bu videoların arkasından peş peşe hepsini yayınlamayı planlıyorum. Kaç para ödeyerek geldim onu söyleyeyim. Aşağı yukarı 10.000 dolar cebimden para çıkmıştı ki ben geldiğimde buraya okulun ikinci taksidini ödememiştim. Yani geldikten 3 ay sonra 3000 dolar daha ödemek zorundaydım. Ve o hariç ben buraya geldiğimde 10.000 dolar para harcamıştım zaten. 2000 dolar da cebimde vardı. Bu şekilde geldim. 7. ayıma geldiğimde bütün borcumu ödemiştim. Bir tane araba almıştım. Çok güzel bir araba değil ama benimle özleşmiş sarı bir arabam var. Bütün arkadaşlarım bilir, sarı Eco. Müthiş performansı yüksek bir araba. Telefonumuzu yeniledik, eve çıktık vesaire derken bence gayet o ilk 7 ayı çok dolu dolu geçirdik. Maddi anlamda, manevi anlamda gerçekten gece uykularına maruz kalmak bizi çökertmişti.
Ve kaç para kazandığımı da aşağı yukarı söyledim. O plumber işinden ben saatlik değil günlük para kazanıyordum. 150 dolar kazanıyordum. 150 dolar da şu şekilde. Sabah 6'da başlıyorduk. Bazen 12'de bitiyordu. Yani 150'yi 6'ya bölersiniz. Saatlik ücretim çıkar. Bazen 2'de bitiyordu. 150'yi 8'e bölersiniz gibi gibi. Ne kadar rezalet bir para aldığımı siz de buradan görmüş olun. Tabii bunları bilmediğimiz için, bizi kimse yönlendirmediği için bu paralara çalıştık. Gece gittiğimiz temizlikte de aşağı yukarı saatliği 35'e geliyordu. Aslında o da saatlik hesapta değil. Haftalık olarak 500 dolar alıyorduk. 7 gün boyunca her gece temizlemek zorundasın. Haftalık 500. Abi ister 2 saatte bitir, ister 3 saatte bitir. O da sana kalmış bir şey. Ama biz 2 saatten fazlasını da bitirirsek diğer işlere geç kalacağımız için 2 saatte bitirmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla 35 civarlarında bir paraya denk geliyordu. Ama gecenin o saatinde 35 dolar da olsa, 40 dolar da olsa böyle bir iş yapılmaz. Yani bunu tecrübe etmiş bir insan olarak söylüyorum. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Ha, çok mecbur kalırsın, yaparsın. Ama onun haricinde yapılmaz tabii ki. Şimdi çalıştığım iş yerinde aşağı yukarı bir yıldır buradayım. Hemen plumber'dan sonra 4,5 ay Uber yaptım. Çok keyifli bir iş. Uber dediğiniz iş saat size bağlı. İstediğiniz zaman çalışın, istediğiniz zaman çalışmayın. Arabanın içerisindesiniz. Saatli aşağı yukarı 30 dolarlara denk geliyor. Zaman zaman 40 dolarlara promosyon alırsanız daha fazlalara denk gelebiliyor. Zaman zaman çok kötü günler oluyor. 20 dolar özellikle şu an Ocak aylarında ve Şubat aylarında hep aynı senaryo olur. Çok düştü fiyatlar. 10 dolarlar, 20 dolarlar konuşuluyor. Çok kötü rakamlar. Kesinlikle Uber'e de çok güvenmemek lazım. Bir ehliyet problemi yaşadım. Onunla ilgili de bir video paylaşacağım. Çünkü buranın driver license'ını almak tamamen başka bir olay yani. Alamayan arkadaşlarım var. Şimdi videoyu izlediklerinde evet ben hala 4. sefer, 5. sefer girdim alamadım. Ben de ilk seferde giremedim diye beni destekleyecekler bu videonun altına. Onun haricinde hemen dediğim gibi bu işe girdim. Bir senedir bu işte yapıyorum. Bir toptancı abinin yanında labor olarak çalışıyorum demeyeyim. Aslında öyle girdik. Truck driver olarak girdik ama şu anda bir supervisor'ımız var. Hemen ondan sonraki en yetkili kişi benim. Belki eğer supervisor müdür koltuğuna oturursa otomatikman biz de supervisor olmuş olacağız. Yani şu anki işim Avustralya'daki çoğu insanın işine nazaran düzenli ve maaşı yüksek. Yani bir Avustralya'daki insanın alması gereken miktar 23. Yani government'ın karar verdiği rakam 23 dolar. Bu after tax galiba. Tam bilmiyorum bu kısmını. Yani 23 dolar alması lazım. Ama ortalama bir insanın, burada iyi iş yapıyorum diyen bir insanın saatliğinin 30 dolar olması gerekiyor. Benim aşağı yukarı 30'dan daha fazla. Yani 33 diyebiliriz. Kafadan 33 diyelim.
Zaman zaman fazlası oluyor. Zaman zaman eksiği olmuyor. Eksiği oluyor dersem yalan olur. Zaman zaman daha fazlası oluyor. Yani totale baktığımızda düzenli Monday to Friday saat 6-3 çalışıyorum ve maaşım gerçekten normal insanlara nazaran iyi. Yeterli mi? Değil. Ama normal insanlara nazaran işim iyi. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Zaten bu kadar hızlı anlatmama rağmen 13 dakika oldu bile. Herkese teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza destek olun.